Ersin selam, hoş geldin. Yepyeni bir Gündem Fener programıyla daha abonelerimizin karşısındayız. Fenerbahçe Karagümrük maçındaydın. Taraftarın çok da memnun olmadığı bir Fenerbahçe izledik. Zorlanan bir Fenerbahçe, tartışmalı pozisyonların olduğu bir maç. Arda kardeşlere çok büyük tepki vardı. Günün sonunda Kadıköy'de iki birlik Fenerbahçe galibiyeti izledik. Senin maç hakkındaki düşüncelerin ve yorumların neler?
Herkese selam, maçtaydım. Evet, e, Fenerbahçe maçlarını özellikle sahaya giden yorumculardan dinlerse taraftar naçizane bence çok daha fazla doğruları söyleyen insanları e, dinleyebilirler. Çünkü yani evde oturduğu yerden, sıcak evinden maçını izleyen adamın göremeyeceği şeyleri statta görüyorsun. Topsuz alan diye bir gerçek var. Yani en basitinden Samet hepimize yine alan boşaltan, yine Fenerbahçe'nin seviyesinde bir oyuncu olmayarak gözüküyor. Daha da kötü oyuncu söyleyeyim. Yani stadyumdan izleyen biri olarak. Topsuz alanda da sahada olmayan ki Fenerbahçe'nin yediği golde de e, boşalttığı alan hepinizin malumu olan bir oyuncu. Ve yani yirmi üç yirmi dört yaşındaki bir oyuncu olsa ki o yaşlar bile geç. Zaman isteyebilirsiniz Fenerbahçe taraftarından ama yirmi sekiz yirmi dokuz yaşına gelmişsin. Hala alan bilgin, pozisyon bilgin bu seviyedeyse zaten Fenerbahçe'nin oyuncusu olabilmen pek de mümkün değil Samet'cim. Ki Fenerbahçe pozisyonu olmayan Karagümrük'e karşı geri duruma düşmesinde de onun bir pozisyon hatası, alan kaybetmesiyle yol açtığı pozisyon sonrası oldu. Tabii ki şanssızlıklar var. Tabii ki orada herkesin sağına soluna çarpan top, Ferdi'nin de kurtaramadığı ki kurtarması zordu çizgi üstünde bir topla Fenerbahçe ilk yarının sonunda bir sıfır geriye düştü. Ya Arda kardeşleri e, Fenerbahçe taraftarı da bence beğenmemiştir. Zaten yönetimin açıklamalarından da bunu görüyoruz. Ya ilk yarıyı bitirdiği bir yer var, aman aman zaten. Yani e, ilk yarıda Karagümrük kalecisi zaman geçirirken hiçbir şekilde uyarmayıp Fenerbahçe'yi Livakovic'i uyarmaları var ikinci yarıda. Yani bunlar gibi sonuçlar Arda kardeşleri e, bence maçın önüne geçirdi. Mesela şey diyor herkes, Samet'inki penaltıydı diyor. E Szymański'ninki neydi? Szymański'nin de ceza sahası içinde olduğunu herkes gördü. Ve orada zaten sonuçlansa maç bitiyordu Fenerbahçe adına. Yani Fenerbahçe maçlarına vermeyin Arda kardeşleri diyor e, sosyal medyada diğer rakip taraftarlar. Keşke vermesinler, ben razıyım, vermesinler Arda kardeşleri. Çünkü yani ne zaman ne karar vereceği belli olmayan bir hakem ve gerçekten tehlike saçan bir hakem. E, bununla beraber Fenerbahçe'nin oyununa gelirsek herkes e, Djiku ve Fred'in olmamasına bağlıyor.
İki oyuncu değişirse takım bu kadar geriye gider mi diyor. Ya şunu bir kere kabul edelim. Fenerbahçe'nin iki oyuncusu değil dört oyuncusu yok. Beka Djiku yok. Önlerinde Fred yok. Sağda da Osayi yok. Ya Mert Müldür gerçekten kötü bir maç çıkardı. Sakatlık dönüşü, uzun zaman oynamıyor. Hepsi kabulüm ama Mert Müldür'ü Osayi'nin yerine eksiklik saymamak da art niyet. Çünkü orada Fenerbahçe'de atıyorum Jadon solda oynasa, e, Ferdi sağda oynasa veya Ferdi solda Osayi kart cezası olmasa sağda oynasa sağ bek olarak orada bu be- benzer sıkıntıları zaten yaşamayacaktı Fenerbahçe. O yüzden onu da eksikten saymak lazım. Samet'e e, eksik olarak bakıyor Djiku'ya Fenerbahçe taraftar. E, Samet'in yanında Oosterwolde oynuyor. Oosterwolde de stoper değil. Orada da sıkıntıları var Fenerbahçe'nin. O yüzden Fenerbahçe iki eksikle değil, neredeyse takımın yarısı olmadan oynuyor. Ve tabii ki bunlar Fenerbahçe'nin kötü oyun önüne geçecek e, nedenler olmamalı. Ama e, günün sonunda da doğruları söylemek lazım muhakkak. E, maça gelelim. Fenerbahçe'nin ön alanında yine sıkıntılar vardı, kabul ediyorum onu. Ama e, kenardan gelen oyuncunun da ekstra fark yarattığını görmüyoruz ki. Yani Cengiz sokuyor Fenerbahçe. Cengiz sağ bek gibi bitiriyor maçı. O uzun vuruyor. Çünkü o da sakatlık dönüşü fiziğini toplayamamış. Ki İrfan'ın çıkarılması da net hata, söyleyeyim. Yani İrfan yine en iyi oynarken sağda e, Cengiz oyuna girsin diye çıkıyor. Ya İrfan her yerde oynar. Bak on numarada da oynar, sekizde de oynar. İrfan gerçekten sağdan çıkacak son adamdı o dakikada ve İrfan çıktı. Zaten o dakikadan sonra Fenerbahçe'nin nasıl düştüğü de maçı izleyen tüm taraftarın malumu oldu. E bakıyorsun Batshuayi oyuna giriyor. E, arkadaşlarla videoyu paylaşırım. Batshuayi hemen önümde ısınıyordu benim. Ya montla ısınıyor ya. Ya ben yirmi yıldır tribüne gidiyorum. Herkes e, eşofmanı giymişken kışlık montla ısınan topçu mu olur? Ekleyebiliyorsak ekleriz, telif olmuyorsa buraya. Yani Batshuayi'de varsa bir isteksizlik çözelim biz bunu. Ama Ocak'tan sonra da Batshuayi ile oynayacaksa Fenerbahçe oraya da yeni çözümler bence geliştirmesi lazım. Çünkü Dzeko artık otuz altı otuz yedi yaşında ve ondan verimi alalım derken bu sefer Dzeko'nun hepsini verirken onun performansını düşürüyoruz. Dzeko'nun dakikalarından maksimum düzeyde faydalanabileceği bir pivot forvet Fenerbahçe'nin Ocak'ta muhakkak bir gözünün e, açıkta olması gereken mevkidir. E zaten stoper gerekecek. Zaten ortaya adam gerekecek. Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın kanat forvet istediğini biliyorum ama kanat forvet kadar Dzeko'yu da yedekleyebilecek o tarzda bir forvete gitmesi Fenerbahçe'nin bence daha verimli olacaktır diyeyim ve Karagümrük maçını kapatalım.
Özellikle son maçta Karagümrük maçı özelinde İsmail Hoca'nın oyuncu değişiklikleri eleştirildi. Sen bu eleştirilere katılıyor musun? Nerede hata yapılıyor? Hangi oyuncu değişikliklerinde hata oldu mesela Karagümrük maçında?
Ya Fenerbahçe beş değişikliği bile yapamadı. üç değişiklikte kaldı Karagümrük maçında. Çünkü kulübeye baktı hoca.
Ya Karagümrük de bastırıyor son on dakika ben yiyeceğim gibi şu kadroyu oynamayayım dedi. Ya Trabzon maçında da mesela sarı kartlı İsmail Yüksek'i stopere çekmek epik bir hataydı. Fenerbahçe'de Crespo ile devam etmek de en az o kadar epik bir hataydı. Crespo tamam ortayı topluyor da her an atılabilirdi maçtan. Ve kulübeye baktığında mesela Bartu Elmas'a o kadar güvenmedi hoca. Samet tel tel dökülürken Yusuf'a, e, Yusuf Akçiçek'e o kadar güvenemedi. Güvenememesi şu aşamada belki normal karşılanabilir ama bu çocukları kaybedeceğiz. Yani Yusuf Akçiçek'in Samet Akaydın'dan yapamayacağı bir şey yoktur. Hata yapacaksa da ilk golü yedirecekse de Samet öne çıkmasın, Yusuf alanını kaybetsin, bari genç oyuncu kazanalım. Yine Bartu Elmas konusu. Ya oynadığı dakikalarda ben iyi oynadığını da düşünüyorum. Ve Crespo'nun artık atılmaya meyilli olduğu bir dönemde onu da atabilirdi Fenerbahçe oyuna. Ya ben hayretler içinde kaldım üç değişiklik olunca. Batshuayi değişikliği fail. Ee, İrfan Can'ın çıkması büyük hata ve e, Cengiz Ünder ve King'in de, King zaten seksen sekizde girdi, onu da çok sayamayız. Tadic artık oyundan alınabileyim diye foul yaptı, sarı kart gördü. Yani takım gerçekten yoruluyor ve Fenerbahçe'nin o tarihin en iyi kadrosu olarak adlandırılan Fenerbahçe'nin kulübesi o kadar bak güçlü değil. Fenerbahçe kulübeyi güçlendiremezse daha da sıkıntı yaşar sakatlıklar arttıkça. Çünkü ya Konferans Ligi'nde rakipler kalınlaşacak. Ligin ikinci yarısı daha sert geçecek ve buralara da Fenerbahçe'nin yedek kulübesinin de hazır olması lazım. Emre Mor'un hazır olması lazım. Ryan Kent hiç süre vermiyorsun çocuğa. Onun da artık olaylara girebiliyor olması lazım. Umut Nayır geldiği dakikadan beri katkı veremedi veya verecek atmosferi bulamadı. Ya oyuna artık Fenerbahçe'nin yedek kulübesinden de bazı isimlerin girip etki edebiliyor olması lazım.
Son günlerde çok sıkça konuşulan, aslında son günlerde değil bayağıdır konuşulan yabancı hakem konusu var. Yabancı hakemlerin Süper Lig'de maç yönetmesini destekliyor musun? Bu
Her işi profesyoneline bırakıyoruz. Yani mesela kulüpte bir görev yapacaksa antrenörün yabancısını getiriyoruz. Futbolda yerli piyasada bulamadığımızda yabancı sol bek, yabancı sağ bek, yabancı forvet getiriyoruz. Ben yabancı hakem de gelsin istiyorum. Yabancı e, Futbol Federasyonu yetkilisi de gelsin ama rant yemeyen gelsin. Etki altında kalmayacak, banka hesaplarını dök deyince dökebilecek adam gelsin. Yabancı Türk'ten önce karakterli adamlar gelsin. Futbol camiası şikeden uzak, e, kara para aklamadan uzak, düzgün insanlara bırakılsın. Yabancı olacaksa da yabancı olsun. Ben destekliyorum bu kararı.
Yine son günlerde yaşanan karşılıklı açıklamaların olduğu Merkez Hakem Kurulu ile Fenerbahçe arasında bir gerginlik var. Senin ama bu konudaki yorumlarını çok merak ediyorum.
Yazık yani, ne denebilir ki? Fenerbahçe saha içine odaklanmaya çalıştıkça saha dışında sürekli bir şey var. Sürekli Fenerbahçe başkanına, sürekli Fenerbahçe'nin resmi hesaplarından farklı resmi hesaplara sürekli bir göndermeler var. Futbolu saha içinde oynamayı beceremiyoruz. Rekabeti saha içinde yapmayı beceremiyoruz ve herkesin sizi istemediği bir ortamda gitmeyi beceremiyoruz ya. Yani Bazı meslekler var. Sanki insanların sabır taşlarıyla oynayan, sinir uçlarına dokunan meslekler ve bunu yapamıyorsan, ya ben arkadaşım en azından, e, yapamadım ve gidebiliyorum diyebilmen lazım. Federasyon diyemiyor, hakemler diyemiyor. Herkes haklıyım zannediyor ve süreç böyle geliyor, böyle geçiyor. Günün sonunda Fenerbahçe mağdur mu edildi? iki ay, üç ay gündemde kalırsa kalıyor, kalmazsa yani bir yaz transfer dönemi geliyor, gene suçlanıyor. Yönetim suçlanıyor, futbolcu suçlanıyor. Önce futbol iklimimizi değiştirmemiz lazım. Bizim futbol konuşabiliyor olmamız lazım. Ve, e, maalesef ki maalesef büyük camiaların ortak hareket edip, e, bu tarz, e, dedikoduların önüne geçebiliyor olması lazım ama ben hayal dünyasında yaşayarak hayal dünyasında cevaplar veriyorum şu an.
Fenerbahçe Perşembe günü Nordsjaelland deplasmanına çıkacak. Avrupa Konferans Ligi'nde nasıl bir maç bekliyor Fenerbahçe'yi? Bizleri nasıl bir maç bekliyor sence?
Ya can sıktı. Ludogorets maçı can sıktı Fenerbahçe adına. Çünkü çok rahat liderliğe giden yolda bir acaba oldu. E, çünkü Fenerbahçe dokuz, Nordsjaelland yedi, Ludogorets altıda kaldı. Nordsjaelland şimdi sizin yerinize üst, önünüze çıkıyor on puanla. O gerginlik başka bir seviye olur ve Fenerbahçe'nin buna da izin vereceğini düşünmüyorum. İlk maçı hatırlayın. İlk maçta Fred vardı ama. Yani yirmi dörtte Crespo'yu, otuzda Batshuayi'ye verdi. Maç zaten bir anda iki sıfır oldu. Sonra Fenerbahçe üç sıfır, üç bir ile e, rahatça maçtan galip ayrılmıştı ilk maçta Nordsjaelland'da. Nordsjaelland genç bir takım. Onu da söyleyelim. Kendi sahasında yine etkili başlayacak, önde basacak bir takım. Diomande ile topu hızlıca, e, savunma hattından ön plana çı-, çıkarmaya çalışacak bir takım. Ve, e, ilk dakikalarda onlara beraberlik yaramayacağı için sizlere bastıracak bir takım. Sizin de bu baskıdan nasıl çıkacağınız maçı, e, kaderini belirleyecek. Fenerbahçe bu tarz maçları hep kazandı. Rakibin sizin üzerinize oynadığı, önde bastığı maçlarda Fenerbahçe hızlı ayaklarıyla, etkili ayaklarıyla skora gitti. Ama tabii ki Fred'in yokluğunun burada nasıl sonuçlanacağı değerli. E bakıyorsunuz şimdi Szymański son maçta yine müthiş oynadı. Bakın penaltısı verilmedi. Penaltısı verilmeyen pozisyonda friki direkten döndü. E döndü, asistini yaptı. Tadic'in önüne aldı at dedi. Yani Szymański gene skorerliğini konuşturdu. E, Tadic iki gol attı. Fenerbahçe'nin ön tarafı formsuz dediğimiz senaryoda iki isim de aslında iş yaptı. Avrupa'da şimdi Batshuayi oynuyor. E, Dzeko ile mi başlar, Batshuayi ile mi başlar? Batshuayi ile başlar hoca muhtemelen. Ama e, gol ve goller gereken bir maç. Fenerbahçe'nin e, golü bulup kenara çekilmesi, Nordsjaelland'ın zaten beraberliği yaramadığı için daha Fenerbahçe'nin üstüne gelip kontradan hızlı ayaklarıyla, bakınız Emre Mor, bakınız Ryan Kent'le, çünkü artık buralarda oynatmamız gerekiyor bizim bu oyuncuları e, formla kazanmaları için. Bakınız Cengiz Ünder'le e, kontradan pozisyonlarla skoru arttırabileceği bir maç bizleri bekliyor.
Fenerbahçe için en müthiş sonuç üç puan alıp liderce gruptan çıkıp bir tur eksik oynamak ve zaten bu maç fikstüründe takımı rahatlatacak hamleyi yapmak olur. Ee, Ocak ayında kimler katılacak bu önemli. Zaten stoper hattında eksikleri var. Zaten Samet'i yazdırmadılar. Mert Müldür yok. Ya bu tarz oyuncuların da oynamayacağı bir mücadelede Fenerbahçe'nin ne kadar rotasyon yapacağı aslında önemli olacak. Ludogorets maçında biraz da rotasyon yaktı bu arada Fenerbahçe, onu da söyleyelim. Ama bu maçta ben en azından e, sahadan galip ayrılıp olası bir tur eksikliğinin, olası bir ikinci bitirip bir tur fazla oynamanın e, ihtimalini ortadan kaldırmanın çok değerli olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe yıldız ayaklarıyla yine Szymański ile Tadic'le e, skoru alacağını düşünüyorum. Sonrasında da e, hızlı kanat oyuncularıyla skoru arttıracağı bir mücadele beklediğimi de söyleyeyim.
Tahmin istiyorum. Fenerbahçe'nin Süper Lig'de oynayacağı ilk önüm, önündeki beş hafta, özür diliyorum. Önündeki beş haftanın tahminlerini ben sana maçları sayıyorum. Cevapları senden bekliyorum. Fenerbahçe Sivas, Beşiktaş Fenerbahçe, Fenerbahçe Konyaspor, Kayserispor Fenerbahçe ve son olarak Fenerbahçe Galatasaray.
Ya sen bana ne bakıyorsun? Ben beşte beş diyeceğim oraya. <laughs> Yani e, Sivas maçı. Ben maç maç yorumlayayım sana bak olacakları. Zaten gündem Fener'de sonrasında dönüşüne bakarız. Fenerbahçe Sivas. E, Sivas deplasmanda Trabzon'a karşı nasıl oynadığını gördük. Kendi sahasında e, çok iyi oynuyor. Sivas deplasmanı zorlu bir deplasman ama içeride Fenerbahçe Sivas karşısında favoridir. Fenerbahçe üç puanı alacağını düşünüyorum bu maçta. Beşiktaş Fenerbahçe maçında Beşiktaş çok dağınık oynuyor. E, şu an transfer dönemi gelmeden Beşiktaş'ın bu mevcut haliyle, dağınık haliyle oynamak avantaj. Ben Beşiktaş'ın sahasından e, en kötü beraberlikle çıkacağını, ben üç puan da alacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. E, çünkü Beşiktaş'ın gerçekten e, şu an mevcut durumunda bir kaos hakim. Yeni başkanın gelişi, Ocak transferler, belki yeni antrenörle beraber bir toplanma süreci öngörüyoruz orada. O yüzden burada da Fenerbahçe daha iyi Beşiktaş'ı zor yakalar, onu da söyleyeyim. E, Konya'ya iç sahada oynayacak ondan sonra Fenerbahçe Konya'yı iç sahada yeneceğini düşünüyorum. Kayseri deplasmanı tam yirmi Aralık, sıkıntılı bir deplasman, soğuk bir deplasman olur. Böyle sıfır sıfır bir sıfır sanki tek bir duran top golüyle Fenerbahçe üç puanı alır gibi Kayseri'den ve Dana'nın kuyruğunun kopacağı maç yirmi dört Aralık Fenerbahçe Galatasaray maçı. Zaten yirmi dokuzunda da Süper Kupa finali var. O iki hafta her şey olur. Sakatlara çok bağlı olur o maç. İki tarafta da mesela Davinson Sanchez yetişecek mi Galatasaray'da? Fenerbahçe'de Becao'nun yetişemeyeceğini biliyoruz veya ekstra bir sakatlık gelir mi? Yani Allah korusun mesela Szymański sakatlansa başka bir senaryodan bahsederiz. Galatasaray'da Muslera olmasa, Icardi olmasa, Torreira olmasa ki e, Fenerbahçe'de Fred'in olmaması Galatasaray'da Torreira'nın olmamasına denktir. Bambaşka senaryolardan bahsederiz. İlk dört maça yorum yaparım ama e, Fenerbahçe Galatasaray'a o hafta ilk on birleri görüp yorum yapmak en sağlıklısı olacaktır. Yoksa keseden sallamak olur, onu da söyleyeyim. Bakalım Fenerbahçe beşte beş yaparsa şampiyonluğa koşar adım ilerler. beşte dört galibiyet bir beraberlikte tamam benim okey diyeceğim maçlar olur bu beşlide.
Yorumların için çok teşekkür ediyorum.